القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh, şehadeten münciyeten min azâbillah ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu dâ'ina ilallah. Ve sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve alâ hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. Hususan minhum alel e'immeti bil hakkı umerâil müminîne Ebi Bekrin ve Amara ve Osmane ve Ali ve alâ bakiyyeti sahabeti ve tâbi'îne lehum bi ihsânin ilâ yevmiddîn. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu innallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Sadakallahu azim. وعن ابن عباس رضي Allah عنهما قال قال رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم إني رأيت الجنة وتناولت عنقودا ولو أصبته لأكلت ما بقيت الدنيا ورأيت النار ولم أرى منظرا كاليوم قط أفظعه ورأيت أكثر أهلها النساء قالوا بما يا رسول Allah قال بكفرهن يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin ihvaneti. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu ikaz ediyorlar. Estaizu billah. Vettakû ve sakının. Korkun. Tedbirli olun, dikkatli olun.
Sakının, ittika sakınmak, muhafız, kendini korumak, muhafız etmek demek. Neden sakının? Yevmen, öyle bir günden ki turcaune fihi ilallahi. Turcaune çevrileceksiniz fihi o günde. Kime çevrileceksiniz? İlallahi, Allahu Teala Hazretlerine. Allahu Teala'ya Celle Celaluhu. Allah'a, sevgili Allah'ımıza çevrileceğiniz günden, ona döndürüleceğiniz günden, onun huzuruna varacağınız günden sakının. Vettekû yevmen turcaune fihi ilallahi. Sümme sonra Allah'ın huzuruna vardığınız zaman, Allah'a çevrildiğiniz zaman tüveffa tas tamam alacak küllü nefsin, her nefis, her can, her birimiz ma o şeyi ki kesebet kesbetti, yaptı, kazandı. Ne yaptıysa, ne kazandıysa, ne işlediyse onların karşılığını tas tamam, iyi ise iyi alacak, kötüyse kötü alacak. Vahum okullar, insanlar, nefisler la yuzlemune zulm olunmayacaklar. İşte böyle bir günden sakının. Allah'a döndürüleceğiniz, sonra sonra herkes yaptığının karşılığını hiç zulm olunmadan tas tamam alacağı günden sakının. Arkadaşlar, Estaizu billah. Femen kâne, femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarahu. Femen kim ya'mel işlerse, miskâle zerratin, zerre kadar, zerre kadar, böyle bir toz kadar işlerse, hayran bir iyilik yaparsa, yara görür hu onu, yani onun karşılığını. Ve men ya'mel miskâle zerratin şerran, kim şer işlerse, bir toz kadar, bir zerre kadar şer isterse, yara görür hu onu, yani onun karşılığını görür. Arkadaşlar, Mevla için yapılan zerre kadar iş, toz kadar iş boşa gitmez, insan karşılığını görür. Allah'ın Celle Celaluhu rıza-i şerifine münafi olarak, Allah'ın Celle Celaluhu rızasının karşısında olarak, yani Mevla'nın razı olmadığı şekilde yapılan her işte, velev toz kadar olsun, onun karşılığı insanın önüne çıkar ahirette. Mevlamız bundan sakının buyuruyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Para biriktirmek gibi düşünün. Hani misal veriyorum size. Para biriktirmek gibi düşünün. Diyelim ki bir lira kazanıyorsun, üç lira harcıyorsun. Eksi ikisin. Bu birikir, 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 birikir ve sen batarsın. Ve sen perişan olursun. Aynı bunun gibi bir sevap kazanıyorsun, mukabilinde üç harcıyorsun, üç günah işliyorsun. Bunlar ahirette birikir, karşına çıkar. İnsanın Allah muhafaza etsin cehenneme yollanmasına, cehenneme gitmesine sebep olur. Bir kazanıyorsun, bir harcıyorsun, kafa kafayasın, sıfırsın, hiçbir şeyin yok, elde var sıfır. Ne olacağın belli olmaz. Mesela insanlar böyle çıkacaklar ahirete, sevap günah eşit gelecek. Meşiyetullah, Mevla'nın iradesi gene bilir ama, ama ona denilecek yani bir sevap daha getir ki bu kefen ağır bassın, cennete gidesin denilecek ona. Ya da mukabili var. Üç kazanıyorsun, bir harcıyorsun, artı iki desin. Her ay iki lira zenginleşiyorsun. Üç kazanıyorsun, bir harcıyorsun, iki nesin? İki kârdasın. Her ay iki lira ne yapıyorsun? Zenginleşiyorsun.
Üç kazanıyorsun, hiç harcamıyorsun. Her ay mesela dünya yaşam için harcamak gerekir ama günahlar mevzusunda insan harcamasın yani harcamasın. Yanlış bir şey yapmazsa harcamadı demektir yani. Üç kazanıyorsun, hiç harcamıyorsun. Her ay, her ay üç lira ne yapıyorsun? Zenginleşiyorsun. Bunlar birikiyor, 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 birikiyor. Sen böyle bu zengin bir adam denilen bir adam oluyorsun. Bu var ya bu, bu zengin bu denilen bir adam oluyorsun sen. Nasıl? Biriktirerek. Biriktire, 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 biriktire bir yerden sonra artık bu zengin bir adam denilen bir adam oluyorsun. İşte nasıl dünyada zengin insanlar var, ahirette de zengin insanlar var. Dünyada nasıl fakir insanlar var, ahirette de fakir insanlar var. Dünyada nasıl bir kazanıp üç harcayıp, bir kazanıp üç harcayıp, bir kazanıp üç harcayıp sonunda iflas eden insanlar var, ahirette de öyle iflas eden insanlar var. Peki dünyada ne yapıyorsun şimdi? Bak hep böyle bu kıyas edeceksiniz bunları. Dünyada ne yapıyorsun? Para biriktirmeye çalışıyorsun. Nasıl para biriktiriyorsun? Kazancını arttırmaya çalışıyorsun. İki yol var. Bir, kazancını arttırmaya çalışıyorsun. Üç kazanıyordun, ne yapsam da ben bunu üç buçuk yapsam diyorsun. Mesela diyelim ki ezan, ezana beş dakika kala camiye giren ona göre mükafat aldı. Ezana altı dakika önce camiye, ezandan altı dakika önce camiye giren o bir dakikanın mükafatını aldı. Bak o üç lirasını üç buçuk lira yaptı o. yedi lira, yedi dakika önce giren o dört lira yaptı. Oku bir dakika. Bak ne geçti ayet-i kerimede, hadis-i şerifte? Ne, ne ayet-i kerimede ne okuduk? Bak miskale zerretin, bir zerre kadar, bir toz kadar. Hani şöyle söyleyelim. altı dakika kala, altı dakika kala girenle altı dakika kala gelip buraya oturanla altı dakika bir saniye önce gelip oturan aynı değil. O bir saniyenin karşılığı karşısına çıkacak onun. İşte bunları biriktire, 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 biriktire kazancını arttırmış oluyorsun. Geldik öbür tarafa. Biriktirmeye çalışıyorsan ne yapıyorsun? Masraflarımı kısayım diyorsun. Ne yapsam daha az harcama yapsam diyorsun. Burada on lira, burada dokuz lira, sekiz liraya bir yerde bulabilir miyim diyorsun. Bir mal alacağın zaman pazarlık ediyorsun. Niye? Masrafını azaltmaya çalışıyorsun. İşte ahiret masrafını azaltmaya çalışmak da günahlardan kaçınmak demek. Bugün bir günah düştün. Tövbe istiğfar et. O masraftan kurtulma yoludur. Yarın aynı günaha düşmekten kendini korumaya çalış. Bugün düştün diye yarın kendini serbest bırakma. Bir kere kendini korusan bir masrafı kıstın demektir. Kazancını arttır, masrafını azalt. Kazancını arttır, masrafını azalt. Aynı arkadaşlar dünyadaki misal gibi ahirette de. Bunlar böyle birike, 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 birike. Öbür tarafta bir de sol defterin birikmesi var. Sol deftere bir şey yazdırmamaya çalışıyorsun. Sağ deftere ha babam yazdırmaya çalışıyorsun. Böyle zerre kadar mesela kalk boş duruyorsun değil mi? Al eline tesbih yüz kere Allah de.
Bir dakika sürer mesela. Peygamberimizin ismi şerifini oku, salatü selam getir. Aç kitaptan bir sayfa oku. Aç Kur'an-ı Kerim'den bir şey oku. Yolda gidiyorsun değil mi mesela? Diyelim ki bu sokağın başında oturuyorsun. Misal olarak söylüyorum. Bu sokağın başında oturuyorsun. Bak kar usulü, kar yolları, kazanma yolları söylüyorum size. Bu sokağın başında oturuyorsun. İş yerinde diyelim ki sokağın sonunda, dükkanında sokağın sonunda. Şuradan şuraya kadar üç yüz metre yürüyeceksin. üç yüz metre yürürken mesela Fatiha-i Şerif'i oku okuya yürü. La ilahe illallah diye diye yürü. Sonuçta buradan buraya yürüyorsun. Yani dilin la ilahe illallah derken hızın düşmez. Oradan oraya üç dakikada yürüyordun normalde bir şey demeden şarkı söyleye söyleye üç dakika yürüyordun. üç dakikada yürüyordun. La ilahe illallah derken de gene üç dakikada yürürsün. Ama şu var ki şarkı söyleye söyleye gittiğin zaman masraf yapmış oluyorsun. Bu defterini yazıyorsun. Düşürüyorsun kendini. La ilahe illallah diyerek gittiğin zaman kar etmiş, kazancını arttırmış, zenginleşme yoluna gitmiş oluyorsun. Arkadaşlar nasıl insan dünyada karını düşünür, karını düşünür, ahiret içinde böyle düşünmesi icap eder. Dünyada nasıl insan karını düşünmezse, matematiğini, muhasebesini yapmazsa, nasıl ki dünyada matematiğini, muhasebesini yapmazsa, karını düşünmezse dünyevi olarak elinde bir şey olmaz. Ahiret içinde karını düşünüp muhasebesini, matematiğini yapmazsa ahirette elinde bir şey olmaz. Vettekû yevmen. Sakının buyuruyor Mevla Teala. Dikkatli olun. Turcaûne fîhî ilallâhi. O günde Allah'a çevrileceksiniz. O güne karşı sakının, dikkatli olun. Ne olacak o günde? Sümme tuveffâ kullu nefsin mâ kesebet. Yaptıklarınızın karşılığını göre. İşte bu demin anlattığım şeyler. O yaptığının karşılığını göreceksin. Buraya yazdırdıysan, kazandıysan, kazancını arttırdıysan karşılığını göreceksin. Buraya yazdırdıysan, günah işlediysen, masraf ettiysen, ahiret masraf ettiysen bunun karşılığını göreceksin. Allah'ımız şimdiden ikaz ediyor arkadaşlar. Ali ibn Abbas'in radıyallahu anhuma, Abdullah bin Abbas'tan rivayet olundu radıyallahu anhuma. Kal buyurdular ki, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular. Şimdi arkadaşlar Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam oğlu vardı İbrahim, vefat etti. Vefat ettiği gün güneş tutuldu. Güneş tutuldu, ay tutulduğu zaman, güneş tutulduğu zaman böyle böyle acayip acayip doğa, doğa hadiseleri, tabiat hadiseleri olduğu zaman namaz kılmak sünnettir arkadaşlar. Peygamberimiz de aleyhissalatü vesselam iki rekat namaz kıldırdı. Çok uzun bir namazdır bu. İki rekat namaz kıldırdı Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Namazın içinde hani keyfiyetini, şeklini gözümüzde görmedik bilmiyoruz ama kitaptan anlatıl, kitaptan okuduklarımıza göre söylüyoruz. Namazın içinde Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle elini uzatıp bir şey alır hareketi yaptı. Uzun bir namazdı bu. Bayağı bir uzun bir namaz. Yani birinci rekatta Bakara suresi, işte rükûda Bakara suresi gibi öyle öyle yani uzun uzun yani saatler süren bir namaz. Böyle elini uzattı Peygamberimiz bir şey alıyormuş gibi. Namazdan sonra ashab-ı kiram sordular Peygamberimize aleyhissalatü vesselam, sen namazda böyle yaptın. Peygamberimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, inni râyetül cenneti, ben cenneti gördüm. Ve tenabeltü, uzandım, tenabeltü nail oldum. Yani elime aldım unkuden, bir, bir salkım ben elime aldım.
Peygamberimize aleyhi o namazın içinde çok hadiseler olmuş. Bu birinci kısmı mesela. Ben cenneti gördüm namazın içinde. Sonra elini uzattı Peygamber. Tanaveltu unkuden, bir salkım ben aldım ama Peygamberimize onu oradan almasına izin verilmedi. Böyle uzattı Peygamberimiz elini, belki tuttu da ama almasına izin verilmedi. وَلَوْ أَصَبْتُهُ, ben onu almış olsaydım لَيَكَلْتُمْ مَا بَكَيْتِ dünya. E, dünya durduğu müddetçe yerdiniz ondan. Çünkü cennet ebedidir arkadaşlar. Cennet nimeti bitmez. O eğer dünyaya gelmiş olsaydı buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, ben onu alsa, bana izin verilseydi, ben onu size getirseydim لَيَكَلْتُمْ مَا بَكَيْتِ dünya, dünya durduğu müddetçe yerdiniz ondan. وَرَأَيْتُ النَّارَ, ben cehennemi gördüm. Bu birinci kısımdı. وَرَأَيْتُ النَّارَ, namazın içinde oluyor bunlar hep. وَرَأَيْتُ, ben gördüm, اَنَّارَ, cehennemi gördüm. وَلَمْ اَرَا, bak o, o cennet bu demin anlattıklarımla kazanılıyor. Öbür taraf وَرَأَيْتُ النَّارَ, ben cehennemi gördüm. وَمَا رَأَ وَلَمْ اَرَا, ben şimdi hiç görmedim manzaran, böyle bir manzara, kel yevmi kattu, bugünkü gibi bir manzara, efza, böyle korkunç bir manzara, ben böyle bir şey görmedim buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bu kadar ifade etti. Ben bugün gördüğüm gibi bir manzara, ben hiç böyle bir şey görmedim ben, buyurdu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Ve ra'eytü, yine gördüm, eksara ehliha, cehennem ehlinin çoğu, cehennemdekilerin çoğu en-nisa, hanımlar, kadınlar. Kalu, dediler ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle buyurunca, hani cehennemdekilerin çoğunlarını ben kadınlar gördüm buyurunca Peygamberimiz dediler ki ashab-ı kiram, bime ya Resulallah, niye ya Resulullah? Ya ey Allah'ın Resulü, niye yani cehennemdekilerin çoğu kadınlar? Peygamberimiz buyurdu ki bir küfrihinne, küfürlerinden dolayı. Küfür burada nankörlük manasında arkadaşlar. Küfürlerinden dolayı. Şaşırdılar yani Allah'a mı küfrediyorlar, peygamberine mi küfrediyorlar? Yani Allah'ı mı inkar ediyorlar, peygamberine mi inkar ediyorlar? Yekfurnel aşira, yekfurne, bunlar nankörlük ederler hanımlar, el aşira, kocalarına nankörlük ederler. Ve yekfurnel ihsane, iyiliğe, ikrama, ihsana, iyiliğe nankörlük ederler. Yani cehennem ehlinin çoğu hanımlarmış. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle haber verdi. Sebebi de neymiş? Genel sebebi, en büyük sebebi, yani daha başka bir sürü sebep vardır ama bunun sebeplerinin en çoğu, yani hanımların çok olmasının sebebi yekfurnel aşira, kocalarına küfrederler, yani nankörlük ederler ve yekfurnel ihsane, iyiliğe nankörlük ederler. Sonra Peygamberimiz bunu açıklıyor aleyhissalatü vesselam. Lev ahsente ila ihdahunne ettehra kullehu. Lev ahsente, sen iyilik etsen, ila ihdahunne, hanımlardan birine ettehra zaman, kullehu tamamı, bütün ömür boyunca iyilik etsen. Her istediği oluyor. Yani elini sıcak sudan soğuk suya, soğuk sudan sıcak suya tutmuyorsun. Yağ bal besliyorsun, kuş tüyünde yatırıyorsun falan filan. Yani her şey böyle çok böyle kıyak, öyle diyeyim ben size. Her istediği oluyor. Sümme sonra rahat görse minke senden şeyen bir şey görse.
Senden bir şey görse bir şey ters oldu, istediği gibi olmadı. Bak şimdi şimdiye kadar her şey iyiydi. Ne buyurdu Peygamberimiz? İyiliğe nankörlük ederler. Kocalarına nankörlük ederler. Her şey iyiydi. Sonra senden bir şey görse kalet der ki hanım ma ra'eytu minke hayran kattu ma ra'eytu ben görmedim minke senden hayran ben senden hiçbir iyilik görmedim kattu asla der. Hoppala bu kadar yıl böyle güzeldi her şey. Hepsi gider. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bunu kadınların cehenneme girme sebebi olarak beyan etti aleyhisselam. Hatta cehenneme çok kadın girmesinin sebebi olarak beyan etti aleyhissalatü vesselam. Arkadaşlar hanımlar bunlara dikkat edecekler. Bu arada erkekler de bunlara dikkat edecekler. Yani bu hanımlara suç da erkeklere suç değil mi? Bu hanımlara günah. Ya bak ben bu, şu bak insanın cehenneme girmesine sebep oluyormuş. Adam sana iyilik ediyor, sen ya bırak ya diyorsun. Bu adamın cehenneme girmesine sebepmiş. Bak ortada içki yok, kumar yok, zina yok. Her şeyi içkiye kumara bağlamayın arkadaşlar. Hocam ben içki içmiyorum ve cennetin baş köşesiyim. İçki içmemek çok büyük iştir. Kabul başımın tacı. Ama ve lakin her şey bununla beraber bitmiyor. Her şey bununla ne yapmıyor? Bitmiyor. Adam sana iyilik etti. Sonra aradan bir zaman geçti. İyilik etmiyor adam sana bir daha. O ben senden hiç iyilik görmedim, sen ne biçim adamsın demek insanın cehenneme girmesine sebepmiş bak. Bak, bak kadınlarda olduğu zaman kadınların çok cehenneme girmesine sebep. E, erkeklerde olunca e, erkekler de sebep olur arkadaşlar. Hep, hep bak bu, bu defteri yazıyorsun, bu defteri yazıyorsun. Mukabilini düşünelim. Adam sana iyilik etti. Bu adam bana iyilik etti demek, bunu dilinle söylemek, kalbinle bunu bilmek, buna göre hareket etmek bu tarafa yazılır. Ya aksi buraya yazılıyorsa, değil mi? Bu bana iyilik etmedi demek buraya yazılır. Bu bana iyilik etti demek buraya yazılır. İşte bunlar bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki. İnsan Allah'a döndüğü zaman ya cennete girer ya cehenneme girer. Ela enne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelam estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemîn ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Sadakallahu azim.